Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazma var. Hardal sarısı. Bu yazmanın kenarına güzel bir örnek paylaşacağım sizinle. Instagram'dan bir takipçimin isteğiydi. DM'den bana fotoğrafını göndermiş. Biz de anlatalım. Hem kanalımızda bulunmuş olsun hem de takipçimizin isteği yerine gelmiş olsun. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyamı hazırlamak için. Yakından da göstermek istiyorum arkadaşlar. Tığlama ile ilgili kafanıza takılan, merak ettiğiniz, benim nasıl tığladığımla ilgili püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim tığlama ile ilgili daha önce paylaştığım videomu izleyebilirsiniz. Orada bütün püf noktalarımı paylaşmıştım ve birçok arkadaşıma da yardımcı oldu. Hemen iplerimin renk numaralarını söyleyip devam etmek istiyorum. Yazmamın kenarında kullandığım yeşil oldukça koyu bir tonda. Altın Başak marka. 4 numara yeşil. Sarının kenarında bence çok güzel göründü. Diğer açık tonlardan daha iyi. Bu yazmamın ana rengi hardal sarısı. Altın Başak 413 numara kullanacağım bu renk için. İçerisinde de küçük krem rengi parçalar, küçük krem rengi çiçekler olacak. Bunun için de yine Altın Başak 911 numarayı kullanacağım. Kullandığım tığım da 22 numara. Hemen oyamın çimeniyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Çimenim için ilmeğimi oluşturup hemen başlamak istiyorum. Geldim, şöyle köşeyi göstereyim. Ben oyalarımı başlarken tam köşeden başlamıyorum. Birazcık daha iç kısmından. Böylece oyam bittiğinde başlama ve bitirme noktaları daha muntazam kavuşuyor. Şöyle tığlamamı da yakından göstermiş olayım size. Geldim tığ battının altından sık iğneyle girdim, ipimi tutturuyorum. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi trabzanımın önünden girerek düğümlüyorum. Üstüne tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battının altından girerek tutturuyorum. Bu küçük çimen hem ütüye çok güzel geliyor hem de çok zarif duran bir çimen arkadaşlar. Üstüne yine 3 zincir çekiyorum. Yine bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Trabzanımı yaptım. Üzerine yine 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Geldim bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Bir tane daha yapayım. Sonra çiçek yuvasını yapacağım. Yine 3 zincirle başladım. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincir çektim.
Yine tığ battının altından tutturdum. Şimdi burada bir tane zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üstüne yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda örümcek yapacağım. Örümceğini çok uzun tutmayın. Sallantılı bir model olduğu için örümcek çok fazla uzun olduğunda model motifler kendi etrafında dönecektir. Birazcık küçük olmasında fayda var. Hemen üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Zincirimin altından yukarı gireceğim. 9 zincirimin birincisini boş bıraktım. İkinciden giriyorum. O boş bıraktığım zincir bana bu kısmını tamamlarken bu kısmı işime çok yarayacak. Bir tane zincir çektim. Tekrar modelimin ön yüzünü döndüm. Bir defa doluyorum. Oluşturduğum yuvadan girdim. İkişer ikişer çıktım. Bu şekilde. Yine üstüne bir defa doladım. Önce bir çıkıyorum. Sonra iki çıkıyorum. Sonra yine iki çıkıyorum. Yine bir defa doladım. Yine önce bir çıktım. Sonra iki çıktım. Sonra iki çıktım. İki defa doladım. 2, 2, 2 çıktım ama burada kocaman upuzun yapmaya çalışmıyorum. Yine iki kez doladım. 2, 2, 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemi yaptım. Düzeltiyorum yaprağımı. 6. sık iğnem yuvada. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine yuvaya döndüm. Sık iğne ile yuvaya 5 zincirimi tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. Yine bir doladım. Yine 1, 2, 2 çıktım. 2 doladım. Çok fazla uzatmadan 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. 2, 2, 2 çıktım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Boy boy duruyor zaten. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geldim. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bu kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnem. Yine altıncı sık iğnemde yine kullandığım yuvada. Şimdi bir tane zinciri burada boş bırakmıştık en başta. O boş bıraktığım zincirimin önünden giriyorum. Arasından değil arkadaşlar, önünden girseniz yeterli. Bir tane sık iğne yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Az önce yaptığım, başlarken yaptığım örümceğimle aynı boyda bir örümcek daha yapıyorum. Üzerine 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp sık iğneli tığ battıdan tutturuyorum.
Burada arkadaşlar başlarken yaptığım çimenimden yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Bu şekilde devam ediyor. Ben aralarda 5 tane bu çimenden yaparak devam edeceğim ama siz aradaki çimen sayısını kendi zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Hemen ben yanına birkaç tane daha çimen yapıp sonra çiçeğinin yapılışıyla devam etmek istiyorum. Ben oyamın çimenini modelimin sıklığını gösterecek kadar arttırdım arkadaşlar. Şimdi üst kısmının çiçeğinin yapılışıyla devam etmek istiyorum. Çiçeklerim sarı olacak. Hemen sarı ipimle ilmeğimi oluşturalım. Sonra çiçeklerin yapılışı da zor değil ama bittiği zaman sanki çok böyle değişik yapılışı olan bir modelmiş gibi görünüyor. İlmeğimi oluşturdum. Bir defa doladım tığıma. Geldim burada arkadaşlar. Şurada o yapraklar arasında 5 zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştım. O yuvayı çiçek yuvası olarak şimdi kullanacağım. Geldim bu 5 zincirli yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıkarak trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. Yine bir kere doladım. Yine yuvaya girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Trabzanım oldu. Yine bir kere doladım. Bu şekilde yan yana 4 tane trabzan yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine bir kez doladım. Yine geldim aynı yere. 4 tane daha trabzan yapıyorum. Bir dolayıp ikişer ikişer çıkarak. 2, 3, 4 bu şekilde yaptık arkadaşlar. Orta kısmı böyle gidiyor. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Oyamın tersine döndüm. İlk yaptığım şuradaki trabzanımın tepesinden sık iğne ile giriyorum. Zincirimi tutturuyorum. Burada zincirimi tutturduktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 4 zincirimi ters yöndeyim oyamda şu anda. Yaprağımın ucundan tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimin düz yönüne dönüyorum. Yaptığım şuradaki 4 zincirimin altından girerek kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Şu üstte kalan zincirimin altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum.
Üzerine yine 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir kez doladım. Yine aynı yerden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. 3 tane oldu. Bir doluyorum. Yine aynı zincirden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Verdiğim sayılara göre giderseniz arkadaşlar tığlamasından itibaren aynı sonucu elde ederiz. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Geçenlerde bir tane yorum vardı. Ben hep fotoğraftan bakarak yapıyordum ama videodan izleyerek yapmak çok daha kolaymış. Hiç sökme, ayarlamaya çalışma, sayılarını belirlemeye çalışma işi olmadı dedi. Aynen bu şekilde siz de verdiğim sayılara bağlı kalarak yaparsanız Instagram'da paylaştığım fotoğraflardaki sonuçlarla aynı sonucu elde edebilirsiniz. 2, 4, 6 oldu. 6 tane daha yapacağım. 12 tane bu şekilde. Kirpikli trabzanım var. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. Tekrar aynı yerden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümledim. Bir kere doluyorum. Yine aynı şekilde ikişer ikişer çıktım. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde. Yine aralarda zincir çekmiyorum. Şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8, 9 olmuş benimki. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 10.'yu yaptım. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 11. Yine bir defa doluyorum. Yine aynı yere geldim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 12. Buradan hemen diğer dalıma zincir çekmedim üzerine. Diğer dalımın ucuna geliyorum. Sık iğne ile dalımın ucundan tutturuyorum. Üstüne yine sıkıca zincirimi çektim. İpimi burada kesiyorum. Bu halde orta kısmı yapılmadan önceki görüntüsü bu halde oluyor arkadaşlar. Hemen orta kısmını da yapalım. Orta kısmı için zaten çok fazla ip kullanmayacağım. Sarı çiçeğin üzerinde krem rengi kendini güzel göstereceği için krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şu arkada kirpiklerin olduğu bölümü katlıyorum geriye doğru. Şu arada 3 zincir çekerek oluşturduğum minik bir yuva vardı. Bu yuvadan sık iğne ile girdim.
Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm, kirpiğimi düğümlüyorum. Bu şekilde 5'er zincirle 2, 3, 4, 5 zincir, 5 tane kirpik yapacağız arkadaşlar. İkinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Üçüncüyü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dördüncü 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ve beşinci. Beşinci ile yaptıktan sonra üstüne yine sıkıca zincirimi çekiyorum. Burada ipimi yine keseceğim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Bittiğinde bu şekilde görünüyor. Bence çok güzel ve renk uyumu da çok iyi olan bir model oldu. Ve mutlaka denemenizi öneriyorum. Ben sallantılı oyaları aslında çok fazla kullanırken sevmiyorum ama mutlaka her çeyizde olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Verdiğim sayılara bağlı kalarak yaptığınızda aynı sonucu elde edersiniz. O konuda bir sıkıntınız olmasın. Hem bu modelin hem de şimdiye kadar paylaştığım bütün modellerin yakın planlarını da Instagram'da Oya Hanım sayfamda bulabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin.